Selam. Bugün adamda büyük bir farm yapmak istiyorum. Ama arkadaşım bana nasıl yardım edecek? RedMC sunucumuzda ortak nasıl eklenir? İlk olarak adamıza giriş yapıp menüyü seçiyoruz. Ve açılan menüde ada işlemlerine giriyoruz. Ada işlemlerine girdikten sonra aşağı doğru kaydırıp ortaklar ve izinlere giriyoruz. Açılan yerde de oyunda çevrim içi olan arkadaşınızı ekliyorsunuz. Ve ortağı yönetten istediğiniz yetkileri arkadaşınıza veriyorsunuz. İşte adaya ortak eklemek bu kadar kolay. Daha fazla yararlı bilgi için abone olup RedMC sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın.